Kültür var, sanat var, e, konserler var, müzik var, sinema var, tiyatro var, opera var, bale var. Sergiler her anlamda e, çağdaş, klasik olmak üzere.
Sanatın her dalını kapsayan etkinliklerle dolu yerli ve yabancı sanatçıları buluşturan eşsiz bir festival. Beyoğlu Kültür Yolu Festivali başlıyor.
Atatürk Kültür Merkezi'nin önündeyiz. Burası e, Beyoğlu Kültür Yolu'nun başlangıç noktası. Buradan Galata Port'a uzanan e, bütün o noktalarda sinemadan tiyatroya, e, çağdaş sanatlardan klasik Türk İslam sanat eserlerine kadar yediden yetmişe herkesin e, görebileceği, herkesin ilgisini çekebilecek e, sanat alanlarında yerli yabancı e, uluslararası bir kültür yolu festivali.
Festivalde sekiz salon, beş açık hava sahnesi ve elli bir farklı mekanda altı bin sanatçı olacak.
Bu tür etkinlikler aynı zamanda e, dinlenebileceğiniz, tarihi mekanlarında oturup arkadaşlarınızla sohbet edebileceğiniz e, mekanlarla dolu. O bakımdan yediden yetmiş yediye bütün milletimizi Beyoğlu Kültür Yolu Festivali'ne davet ediyoruz.
Resimden müziğe, operadan baleye, çocuk etkinliklerinden atölye ve söyleşilere, sergilerden açık hava konserlerine kadar binden fazla etkinlik düzenlenecek. İstanbullular adeta sanata doyacak. Açık hava konserlerinde ünlü sanatçılar da sahne alacak. bir Ekim'de başlayan festival yirmi üç Ekim'de sona erecek.